Gücümüzü güç katalım ve kendi iktidarımızın gözünü açalım. Edebimiz bellidir. Genel başkanımızı cumhurbaşkanı yapmak, harbimizi ve gücü görüşü yerden iktidara taşımak. Yine bir çiçek ile gelecek baharlar. Bize engel değil ne dağlar yollar Adil bir düzenle özlenen Türkiye Kurmak için yine birer bakan var Yeniden umutla, yeniden huzura Yeniden barışa, yeniden refah Herkesi kucaklayan bir bakış refaha bu ülke bu millete bir huzur gerek. Herkesi kucaklayan bir bakış gerek. Gönüllere huzur veren bir duruş gerek. Fatih her bakanla yeniden refaha bu ülke bu millete Erbakan gerek.